Ne be? Bizim dizi tuttu, ben artık şımardım.
And it went like.
Yaklaş, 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 yaklaş kardeşim, yaklaş.
Uğur. Birazdan başlıyor muyuz?
Çiçeği de yaklaş biraz daha.
TRT'deyiz. TRT'deyiz.
Evet, birazdan.
Senin karavan arkadaşlığın bu mu ya?
Hop. Hop. Neredesin? Ya öf ya. Ya.
Buraya atalım. Ben de görünmüyorum ama belki böyle. Yes.
Şu nedir tam olarak?
Keçi sakalı. <laughs> Güneş doğmuş keçi sakalı.
Hayat insanı her an gülmüyor. Şimdi sıra sende. Bir sevgili ben.
Çok güzel bir paket açmaya heves ettim. Heves etmedim. Açıyordum ki ben böyle bir şey çıkacağını asla düşünemedim. Gece vakti. Siz ne yaptınız bana? Kayısılı hindi kiş, karamelli müthiş bir tatlı. Her yanım şişecek.
Allah cezanı versin. Allah.